Hadi başla kardeşim. Başla. Başla. Hadi. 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 otuz saniye içinde başlamazsan G G'sin. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi iki, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, ya on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, bak dokuz, bak G G oluyorsun bak çabuk. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, G G, G G, G G. Silo tagı, silo tagı başlayacaksın. İtler gibi başlayacaksın. Hadi ya. Başla. İtler gibi engelleyeceğim. Hadi, hadi başlayacaksın itler gibi. Şu an videodasın biliyorsun değil mi bunu? Ya kanka öleceksin ya. Oğlum bak cidden seni iyiliğini düşünüyorum. Geç bizim Atlas'a. Eğlen orada. Ya oğlum arkadaşlar görüyorsunuz. Bir kaçamayın türeme. Ya aga bak. Mik aç iki dakika. Bak konuşacağım sadece. Neyse arkadaşlar bu çocuk G G tagını filan nickini salıyorum. Durumuna koyuyorum bırık. İsteyen alsın tagını falan. Bir saniye duruma koyayım. Ee, isteyen alsın nickini. Hoppala. Heh böyle işte sövmeyeceksin bize. Ananı sikeyim anca. Oo, itler gibi sesten kaçtı. İtler gibi. Evet arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. Engelledim, ona bakacağım. Şimdi az sonra engeller. Ya büyük ihtimalle engelleyecek. İşte öyle türemelerle uğraşmayı çok seviyorum aga.
Böyle türemeler vallahi. Neyse moruk. Nickini isteyen D M'den yazsın bana. Discord adresim at. Şöyle açıklamayı bırakırım Discord adresimi bırak. Şöyle öl albayın iki sanılır bir albay. Şöyle. Oo, senin gibi korkak değil. Karşıma çık o zaman. Evet arkadaşlar, bir türeme daha öldü. Sanalda beyler hiç şu an yenemedim. Ee, iki bin on yedi hashtag Vynex, pardon iki bin on altı hashtag Vynex yenilmez yıkılmaz tattım. Bırık. Ee, neyse bu video bu kadardı moruk. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki neyse bu çocuk bir şey yazıyor. Bir bakalım ne yazacak moruk. Şu çocuk yazsın. Ananı amına tokatlayayım. He, o zaman ses geç. Bir on dedim, bakın iyi izle, engelleyecek. Oo, nickimi salıyormuş. Nickimi salıyormuş. Nasıl salıyor lan? Nasıl salıyorsun lan nickimi? Arkadaşlar şu nickini atayım size. Hemen şu çocuğa hemen açıklamada linkini bırak şeye bırakacağım. Ben bunu YouTube'a atacağım, bırak. Neyse beyler, şu çocuğu öldürün. Allah'a emanet. Görüşmek üzere, bay bay.